Hanımlar beyler, rekabetin bittiği yerde tekel başlar, monopol başlar. E, tüm piyasaya da siz hükmedince ardından da açgözlülük başlar. Şu anda Twitch'in tam olarak yaptığı da bu. Yine ne oldu diyeceksiniz. Gene Twitch yayıncıların başına ne dertler ne ızdıraplar çıkar diyeceksiniz. Ben size çok hızlı özet geçeyim. Sizin de biraz sinirleriniz bozulsun. Öncelikle Türkiye'de Twitch yayıncısı olmak zaten dünyanın en ızdıraplı işi. Hani birçok yayıncı ki Türkiye'de on binlerce şu anda partner yayıncı vardır diye tahmin, en azından binlerce partner yayıncı vardır diye tahmin ediyorum. Ee, ayda altmış, seksen, yüz, yüz yirmi saat yayın yapıp bayağı bir memur gibi, hatta bazen çok daha fazla çalışıp işte kimi oyun oynar, içerik çıkarır, sohbet eder, bunları biliyorsunuz. Siz de Twitch'teki yayıncılara bir şekilde destek olursunuz. Abone olursunuz. on lira verdin, abone oldun. Harika değil mi? Senin cebinden on lira çıktı ama yayıncıya iki lira gitti. Yayıncı arkadaş iki iki buçuk lira alabildi eğer top partner değilse hani. Ya da işte otuz beş kırk liraya bits gönderdin. Hani Twitch'in bağış sistemi, yayıncı onun yarısını alabildi. Halihazırda zaten yayıncıyı e, tüm gelir kaynaklarını tüketmiş, bitirmiş durumda. E, yayıncı ne yapacak bu durumda? Sponsorluğa gidecek. Buraya bir logo koyacak. Şuraya bir ürün koyacak. Bir şey koyacak ya da işte ne bileyim e, sponsorlu oyun yayınları yapacak vesaire vesaire, bir şekilde para kazanacak. Ama burada da en büyük gelir kalemi ekrana sponsor logosu koymaktır. Her yayında da görürsünüz. Her yayıncının da sponsorları vardır. Şimdi Twitch paşam diyor ki artık sponsor logosunu öyle kafana göre koyamazsın. Ne yapacaksın? Ekranın yüzde üçünü geçmeyecek. Yani şöyle şu ekranda göstereyim. Şu kadar bir şey. Şu kadar bir şey geçmeyecek. E başka? Öyle kendi kafana göre pre-roll reklam da koyamazsın. Mesela ben e, Gigabyte'la anlaştım. Gigabyte'ın bir incelemesiyle ilgili bir dakikalık bir video çektim. Yayında onu basıp size sponsorlu içerik olarak verebilirim. Twitch'te hayır. Onu da yapamazsın. Ne yapabilirsin? E, arka planında logo durabilir. İşte ben de arkada Monster logosu durduğu gibi. E, şey sponsor logon işte cücük kadar olabilir. E başka? Doğrudan reklam koyamazsın. Benim reklam sistemime bağlı olacaksın. Ya da bir ara çıkarmaya çalıştıkları ucube sistem, ucube bir sistem vardı. Biz sana e, reklam getireceğiz. Gelirleri de yüzde elli elli paylaşacağız. Yani her anlamda abone geliri olarak, bits geliri olarak, reklam geliri olarak, üstüne artık sponsor geliri olarak Twitch'e bağlı kalacaksın. Yayıncı bok yesin. Hadi globaldekiler zaten isyan etti şu anda da. Türkiye'deki ne yapsın? Ölsün bitsinler bir kenarda. Şu anda ekranda da görüyorsunuz neye izin verildiğini. İşte paneline sponsor logosu koyabilirsin. Arkada e, ürün gözükebilir. Chat'te text yazabilir. İşte sponsorlu oyun oynayabilirsin. Yok ya, Allah razı olsun. Onu da ona da izin vermeseydin. Yani öyle bir hale getirdik şu anda işi. Eğer benim platformumda yayıncıysan Her anlamda, bütün gelir kalemleri anlamında bana tabi olacaksın. Benim istediğim kadar reklam basacaksın eğer reklam anlaşması istiyorsan. Bazı yayıncılarda biliyorsunuz yedi sekiz dakika ard arda beş reklam çıkıyor. Bunun sorumlusu Twitch'tir bu arada. Hiçbir gerizekalı yayıncı izleyicisini küstür, yani küstürme endişesiyle öyle yayın basmaz zaten üç beş dolar fazla kazanacağım diye. Bunlar hep Twitch'in zorlamalarıdır. Ha benzeri uygulama YouTube'da da var. YouTube'da diyor kafana göre koyamazsın ama YouTube onun üzerine, yani şu anda en azından ben bir yıldır yayın yapıyorum. Logolarım her şeyimde var. YouTube o konularda seni darlayıp boğazlamıyor. Ya da gelir anlamında işte abonelik olsun, bağış gelirleri olsun Twitch'e göre çok daha insaflı davranıyor. Çünkü e, rekabetçi modda. Şimdi Twitch şeyin tepesinde, piramidin tepesinde. Vaktinde bir Facebook girdi, YouTube bir şeyler yaptı. Öbür tarafta şu anda adını unuttuğum bir platform girdi, Mixer. Mixer girdi ve bir anda Türkiye dahil birçok yerde Twitch yayıncılara ödeme yapmaya başladı. Aman gitmeyin, aman kardeşim rekabet var, kaptırmayalım diye. İşte ben mesela Facebook'a geçtim birkaç arkadaşa, kimileri YouTube'a geçti, bilmem ne oldu. Twitch'te kalanlar güzel ödemeler aldı. O dönem böyle hani yayıncılığın rekabetin de getirdiği yayıncılığın güzel lale devri diyorum ben ona. Gerçekten hepimizin para kazanıp yaptığımız işten bir değer elde ettiğimiz zamandı. Ha ne zaman o rekabet bitti? Facebook gitti, vazgeçtim dedi. YouTube sadece Amerika tarafında şey yaptı. Türkiye'nin hali ortada. Globalde de işte şimdi Kick diye bir platform e, hani kafa atmaya çalışıyor. En ünlü yayıncılarını en azından transfer edip YouTube birkaç transfer yaptı ama sallayamıyorlar Twitch'i. E sallayamayınca da Twitch böyle lök diye çöküyor ve yayıncılara istediğini dikte ediyor. Yayıncılar da ne kadar ağlasa da etse de diğer platformlara, diğer platformlarda aynı trafiği yakalayamam, aynı işte miktarda insana ulaşamam korkusuyla geçemiyorlar. Tam olarak bunun başka bir adı var da burada başımızı belaya sokmayalım ama tam olarak yayıncıyı elini kolunu bağlayıp kendine kul köle etmek yani. Bunun başka açıklaması yok. Çünkü bu iki taraf arasında, yayıncıyla platform arasındaki eşit bir ilişki değil. Bu nerelere gidecek ben de bilmiyorum ama merak ettiğim bir konu var. E, büyük yayınlar ne olacak? Sponsorlu yayınlar. Counter Strike turnuvaları oluyor ve her turnuvanın işte orada bin tane sponsoru var. Enerji içeceği sponsoru var, bilgisayar ekipman sponsoru var, bilmem nesi var. Valorant turnuvaları oluyor. Şu anda zaten en popüler e-spor hani C S G O ve Valorant üzerinden yürüyorum. Bütün yani bu Smash Bros'da da var, Street Fighter'da da var, onda da var, bunda da var. Her yerde e, sponsorların ana logoları ekranın ortasına böyle lök diye gelir. Burada. Ya da ne bileyim kenarından çlak diye çıkar. E onları ne yapacaksın? Hani şey mi diyecek? Ha bunlar resmi turnuvalardır kardeşim. Bunlar oyun firmaları ya da e, organizasyonları olduğu için ben bunlara izin vereceğim ama kendi yay- normal yayıncıya izin vermeyeceğim. Onlar bok yesin. Peki bütün bunların sonucunda ne oluyor? Haliyle işte şu anda Twitch'in bütün kanallarında gördüğünüz C S G O kasa açma sponsorları gelmeye başlıyor.
E diğer tarafta herkes bir anda ya alakalı FIFA'cısı da ne bileyim strateji oynayan da in real life'cısı da siyasetçisi de bir anda C S G O kasası açmaya başlıyor. Çünkü para kazanmaları lazım. E sen Twitch olarak aboneliği kesmişsin, şeyi mahvetmişsin, bitsleri mahvetmişsin, sponsorluğuna da karışıyorsun ki karışmaya başlayacak. E millet de artık third party sponsorluk ya da e, hani third party buy siteleri üzerinden para kazanmaya çalışıyor. Bu bu arada Twitch için daha da kötü çünkü eğer mantıklı bir sistem kursalar hani üçüncü bir site yerine bits kullanır insanlar. Ya da böyle benim için hani tırnak içinde söylüyorum sakat C S G O ka-, e, sponsorlukları yerine C S G O kasa açma benim gözümde çok da cazip bir şey değil. Hiçbir zaman da yapmayacağım şey. Teklif de geldi. Benim ihtiyacım yok. Ben YouTube'da rahatım. Ama açan yapan yayıncıyı da suçlayamam. Para kazanmak zorunda. Hani büyük yayıncıları ayrı tutuyorum. Genelde orta seviye yayıncılar için konuşuyorum yani. Hani bu işi gerçekten bir hevesle hayatını buradan idame ettirmek için uğraşan arkadaşlara. Yani o kadar aptalca bir hale getirdiler ki platformu. Hani sıçıp sıçıp batırdılar. Onlar yani Twitch sıçıp batırdıkça içerikler kalitesizleşmeye başlıyor. O kalitesizleştikçe insanlar soğuyor. Bu böyle toksik kendini hani Ouroboros muydu? Kendi kuyruğunu yiyen yılan. Böyle toksik bir yılan gibi maalesef bu döngü devam ediyor. Bakalım ne olacak? Önümüzdeki günlerde göreceğiz ama yani hakikaten Twitch'te yayın yapanlara Allah sabır versin. Bunlar da bakalım ne aptal aptal icatlarla karşımıza çıkacak. Göreceğiz.